Defneciğim, sana şimdi birkaç soru soracağım. Bunlara ilk aklına gelen cevaplarla cevap ver, tamam mı?
Tamam.
Evet, sana soruyorum. Ben sana en çok ne söylüyorum?
Gökkuşağı çıkınca yağmur yağar.
Onu mu söylüyorum? Evet. Peki başka bir soru. Annen ve baban nasıl gülüyor? Mesela ben nasıl gülüyorum?
Sevgiyle.
Sevgiyle gülüyoruz. Tamam. Anne kaç yaşında?
3.
Baban kaç yaşında?
3.
İkisi de aynı yaşta. Annen ne iş yapıyor?
İşe gidiyor.
Ne yapıyor orada?
Ders yapıyor.
Peki baban ne iş yapıyor?
Bir boşa giyiyor. Bir şey oku, hasta için bir şeyler yapıyor. Hasta oldu.
Peki anneni ve babanı ne mutlu ediyor?
Güzel durmak. Savaşmamak. Güzel oturmak. Tırmalamamak.
Anneni ve babanı ne mutsuz ediyor?
Vurmak.
Ne mutsuz ediyor anneni ve babanı?
Vurmak.
Ha, vurmak. Doğru. Eğer evde bir hayvan besleseydin, zürafa mı beslerdin, aslan mı?
Aslan ve köpek.
Aslan ve köpek. Uzayda mı piknik yapmak isterdin yoksa denizin altında mı?
Denizin üstünde.
Denizin üstünde. Okula uçarak mı gitmek isterdin?
Yürüyerek.
Yürüyerek. Görünmez olmak mümkün olsaydı, kimse seni görmeseydi, nereye giderdin?
Dağlara.
Yarış arabası mı kullanmak istersin? Albüm yapmak mı?
Uçağa binmek.
Uçağa binmek. Teşekkürler. Demir Spiderman, hoş geldin.
Nasıl olacak?
Şimdi Demircim, Defne'ye sordum. Sana da bazı neşeli sorular soracağım. Bunlardan cevap bekliyorum. Ben sana en çok ne söylüyorum?
Beni seviyorsun.
Onu söylüyorum. Evet, başka bir soru. Annen baban nasıl gülüyor?
Komik şeyler yaparak. Yani film izleyerek belki.
Nasıl gülüyorlar peki? Bu eylemi nasıl gerçekleştiriyor?
<laughs>
Anne kaç yaşında?
46.
Baban kaç yaşında?
48.
Annen ne iş yapıyor?
Öğretmen.
Baban ne iş yapıyor?
Şu anda tatilde. Uzun süredir bir şey yapmıyor. İşini unuttum.
Peki annen ve babanı ne mutlu ediyor?
Biz.
Annen ve babanı ne mutsuz ediyor?
Biz olmasak mutsuz olacaklardı.
Eğer evde bir hayvan besleseydin, zürafa mı beslerdin, aslan mı beslerdin?
İkisi de değil.
Ne beslerdin?
Köpek veya kedi ya da kuş.
Uzayda mı piknik yapmak istersin, yoksa deniz altında mı?
İkisi de değil.
Mesela tercih yapmak istesen hangisinde yapardın?
Normal, normal. Ormanda falan. Yani ormanda değil de doğanın içinde diyelim.
Okula uçarak mı gitmek isterdin, zıplayarak mı?
Uçarak.
Görünmez olman mümkün olsaydı nereye giderdin?
Arkadaşlarımı korkuturdum. Annemi korkuturdum ve Defne'yi korkuturdum.
Peki yarış arabası mı kullanmak isterdin, albüm yapmak mı?
Albüm.
Şarkı mı söylemek isterdin?
Hayır.
Hangi albümü yapmak isterdin?
Yarış arabası sürmek isterdim.
Teşekkürler.